Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bakalım bu hafta aslanları neler bekleyecek. Dileğinizi tutun bakalım sevgili aslanlar. Evet, şimdi yollarınız var sevgili aslanlar. Bu Merkür, Venüs ve Mars üçgeninde çok önemli, özellikle adım atmanız gerekiyor. Bir kere e, şunu söyleyebilirim. Merkür retrolarında zaten arkadaşlar e, bazı durumlar bizi geriye de götürebiliyor, ileriye de götürebiliyor. Önemli olan burada tabii e, sizin almış olduğunuz kararlar. Şimdi burada bir boğa sembolü var ama bu arkadaşlar şöyle söyleyeyim, azgın boğa şeklinde çıkmış böyle. Yani tabii bu e, boğa sembolünün çıkması, yani azgın ya da şey, bu önemli herhangi bir e, şey burada bir anlam ifade etmiyor. Boğa burcundan birisiyle, ama şunu söyleyebilirim, burada kalp de var. Bir ilişki durumunuz olabilir. Bu boğa burcundan birisi. Abi aslan boğa iyi bir şekilde kendilerini tamamlayabilirler. Finansal anlamda e, para harcamayı birçok şekilde böyle güzel koordine eden aslanlar e, boğanın tabii böyle e, parasal durumundan etkilenebilir. Sadece parasal değil, e, yani finansal anlamda karşıdaki kişiye cömertliğinden de. Yani boğa burcu cömert bir burçtur. Bundan iyi bir şekilde etkilenebilir ve bunun dışında tabii etkileneceği başka şey ne olabilir? Tabii ki sadakati. Yani aslanlar e, bu anlamda hani sağlamcı burçları da tabii tercih ettikleri için bir nebze de. Şimdi sağlamcı derken tabii kovalarla da iyi anlaşırlar ama kovaların e, kafa yapılarıyla tabii boğalarınki bir değil arkadaşlar. Yani kovalar parasal şeylere e, çok fazla insanları parasal olarak değerlendirmezler. Ama boğada biraz tabii var bu. Şimdi ikisinin arasındaki fark bu. Burada bir kadın sembolü var. Kadın sanki bir şeyi böyle çekiyor gibi çıkmış arkadaşlar. Şimdi burada bu şu anlama gelebilir. Kadının sem çıkması, yani bir şeyi yüklenmesi. Bu arkadaşlar tabii sorumluluk aldığınızı, bazı sorumlulukları belki hep hepsini dört dörtlük yerine getirmeyebilirsiniz. Her insan da getirmek zorunda değil. Bazen e, hayat bize bazı şeylerde zorlanabiliriz. Ve bu anlamda e, burada bir de at sembolü çıkmış. Tam böyle arkadaşlar bir yol var. Yolun olduğu yerde bir at sembolü çıkmış. Hani yol böyle tepeye çıkıyor, böyle yukarı doğru çıkıyor. Ama sizin şöyle söyleyeyim, yani özellikle işiniz ve kariyerinizle ilgili de önemli adımlar attığınızı e, düşünüp varsayarsak, ki atacaklarını düşünüyorum zaten ben aslanların.
Ve bu anlamda bu tabii arkadaşlar hedefiniz ama birilerine takılmamanız gerekiyor. Şimdi aslanlar egosal bazı taraflarını gösterebilir. Bir de bu hafta özellikle şimdi e, Mars'ın bu kare açısı arkadaşlar. Şimdi Mars neyin etkisinde? Tabii böyle bir Uranüs'ün etkisinde. Uranüs biraz böyle Mars'ı tekmeliyor gibi düşünün. Hani bu açılarla arkadaşlar e, tabii yenilik bu Mars'ın etkisinde olan burçlarda çok özellikle olacak. Yani sizi bir yönden aslında bazı şeyler zorlayabilir. Bir de sevgili aslanlar şimdi e, ilişkilerinizde yani birilerini çok ağır şekilde de eleştirebilirsiniz. Özellikle eski flörtlerinizle ilgili bazı şeyleriniz olabilir. Hani bazılarına böyle kovarcasına da böyle bir etkiniz olacak. Tabii egosal durumlar sizde bu anlamda karşıdaki kişinin size göstermiş olduğu şeye göre karşılık verebilirsiniz. Ama bu anlamda sakinliğinizi korumanız gerekiyor. O yüzden yanlış kişilere de yanlış şekilde, daha doğrusu size faydası olacak kişileri de kendinizden uzaklaştırmayın. Burada hamile birisi çıkmış. Yani böyle bir kadın, uzun boylu. Karşı, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, böyle karşısında da sanki birisi var, böyle ona bir şey anlatır gibi çıkmış burada. A harfi çıkmış. Bir de ben size şöyle söyleyeyim, bu kişinin burcu Oğlak ya da Yay olabilir. Çünkü her iki burç çıkmış ama karşıdaki kişinin de burcu olabilir bu. Oğlak ya da Yay. Bir de burada tam ağacın böyle olduğu yerde, yani kocaman gövdeli bir ağaç ve onun altında çıkmış bu kişi. Burada yarım bir ay çıkmış. Bir şeyler tamamlanacak hayatınızda. Bakın hala ilişkinizde olan sıkıntılar, tamamlanmayan bazı durumlar, bunlar tamamlanabilir arkadaşlar. Diyebilirsiniz ki ya ne zaman olacak, ne zaman ben tam böyle net bir şeyleri görebileceğim, ne zaman ilişkimde bazı net şeyler olacak ya da finansal anlamda nasıl böyle net bir şeyler alacak. Bu aralar şunları beklemeyin. Çünkü niye beklemeyin diyorum. Bir, Merkür'ün arkadaşlar etkisi var yani. Bir dakika, bir saniye yani. Hani Merkür Retrosu'nda geçen yılda ben aynı şeyleri söyledim. Yani herkes armut piş ağzıma düş, bazı şeyler olmasın. E tabii yani şimdi bazı şeyler, e, bazı sizi geriye götürebilecek şeyler karşınıza çıkabilir ama sizin burada gösterdiğiniz tepki, duruşunuz önemli. E siz duruşunuzu kendinizi iyice düşürürseniz, enerjinizi düşürürseniz bunlar zaten olmaz. Evren sizin sizden çıkan verdiğiniz enerjiye göre tepki verir. Sizin hayatınıza girecek kişiler de aynı şekilde. Bak bu, bu önemli bir konu. Bak bu, bu çok önemli bir nokta.
O yüzden kime ne tepki verdiyseniz tabii insanlar yaptığı şeylerden pişmanlık da duyabiliyorlar. Hani geçmişte önünüze bunlar çıkıyor. İşte Merkür bunları önümüze çıkartacak arkadaşlar. Burada ha yine dediğim gibi birisi var. Sanki arkasında da birisi çıkmış. Evet, yani ailesel konuların iyi olduğunu da gösterir. Kadın sembolünün çıkması iki tane çıktı. Yani bir ailenin devamlılığını, bir dengesini gösterir. Bir de bunun dışında tabii bekar aslanlar için şunu söyleyebilirim. Biraz ailenizle ilgili bazı böyle tartışma durumlarınız ortaya çıkabilir. Özellikle yurt dışında yaşayıp böyle gurbette yani böyle yaşayanlar. Bunlarla ilgili arkadaşlar böyle yani bir yerde böyle sıkışıp kendinizi sıkışmış gibi hissedebilirsiniz. Şimdi Merkür'ün etkileri biraz bunu gösteriyor. Şimdi Jüpiter'den finansal anlamda güzel etki alacağınız dönemdesiniz. Ama bu parayı iyi şekilde, örnek veriyorum, gelecek bir şeyi finansal anlamda iyi kullanmazsanız bu e, sizin tabii önünüzdeki aylardaki yani iki bin yirmi altıdaki finansal durumunuzu da etkileyecek. O yüzden mesela bir yerlerden alacağınız ya da bir birikmiş para ve benzeri şeyler, bunlarla ilgili e, bazı tabii yollar izlemeniz lazım. Şimdi kariyerinizde yanlış adımlar atarsanız olmaz. Yani özellikle bunlara dikkat etmek lazım. Bir de şöyle söyleyeyim. Burada böyle melek sembolü çıkmış. Yani bir şeylerden kendinizi koruduğunuz dönemdesiniz. Ama bazı her şeyi de, bazı ailenizle ilgili her şeyi de kontrol edemezsiniz arkadaşlar. Bazı şeyler elinizden kaçıverir. Bir de arkanızdan böyle iş çevirmeye çalışan kişilerle biraz yüzleşme durumunuz da var bu dönemde. Bunlarla da yüzleşebilir. Genellikle mesela iş yerinde olabilir. Sizle rekabet halinde olan kişiler olabilir. Ticaret yapıyorsanız. Bunlar biraz karşınıza çıkacaktır. Özellikle kendilerini çok sosyal medyadan belli edeceklerdir bu kişiler. Bakın insana ne geliyorsa en yakın şeylerden gelir. Bunu sakın unutmayın. Uzaktan kimseye bir zarar gelmez arkadaşlar. Günümüzde çünkü artık insanlar, şöyle söyleyeyim yani, e, kimsenin çok iyi olmasını, yani çok çok mutlu olmasına tahammülleri yok. Yani böyle bir mutluluğa karşı böyle şeyleri var insanların artık. Yani hani böyle ya bu insanların bu kadar mutlu olmaya hakkı yok diyen kişiler de olabilir. Yani böyle sizi e, örnek veriyorum astrolojik olarak tabii şimdi çevrenizdeki insanların şeyine göre de değişebilir. Bazı insanlar bazı şeyleri çok çabuk fark edebiliyor.
O yüzden bunlarla karşılaşma ihtimaliniz tabii var. Burada yengeç ve akrep sembolü de var. Bunlarla tanışma ihtimaliniz de olabilir. Yani bunlar tanışma ihtimaliniz olabilecek burçlar. Burada çıkan L harfi bir de A harfi çıkmış. Yani bunlar isimlerin içerisinde olabilir. Bir de yedi ve dokuz sayısı arkadaşlar. yedi sayısını iyi bir şekilde kullanmanız numerolojide çok önemli. yedi mucize sayısıdır. Onu böyle zikretmek, farklı sayıların kombinasyonu yaparak özellikle de dokuz bildiğiniz gibi ilişkilerle ilgili. Yani benim çok iyi bir ilişkim olsun, çok şeyim olsun diyorsanız tabii hem kendinizi böyle kötü enerjiden, nazardan da koruyacaksınız. Hem de böyle dokuz sayısıyla ilgili yapabileceğiniz üç altı dokuz tekniğini yapabilirsiniz. beş sayısı özellikle parasal konularla ilgili bakın beş elli beş tekniğini kanalda paylaştım. Bunu yapın arkadaşlar, uygulayın. Bunlar bilinçaltı çalışmaları ama hayatınızda etkileri tabii her şeyin bir süresi var. Kimilerin yirmi bir gün olabilir, kimilerinin kırk gün lüks süreçlerde etkisini gösterebilir. Aynı zamanda esmalar ve dualar, bunlar da çok önemli. Bunları da yapmaya gayret edin. Özellikle zaten en başa onları koyuyorum ben çünkü. En özellikle yapabileceğiniz şeyler bunlar. Evet, parasal yönden iyi döneme doğru aslanlar gidiyor ama dediğim şeylere dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Merkür'de ani olabilecek kararlardan kaçınmanız lazım. Şimdi sevgili aslanlar, tabağımıza bir bakalım. Dileğinizi tutun. Benim güzel enerjilerim güzel aslanlara gitsin. Şimdiden güzel bir hafta diliyorum. Biraz daha haftanın zor olan kısmını aslında atlattık. Geriye kaldı tabii Kasım ayının neredeyse yarıladık zaten arkadaşlar. Şimdi dileğinizi tutun bakalım sevgili aslanlar. Bakın burada şunu söyleyeyim. Bir şeyde böyle oturmuş, hani çok özgüvenli duruyor birisi var. Yani işinde çok yükselmiş birisinden bir destek alabilirsiniz. Burada isminin içerisinde C harfi var. Bu kişinin. Yani böyle birisinden bir destek alma ihtimaliniz var. Yani bir işe gireceksinizdir, ne bileyim devletle ilgili bir şeyiniz vardır. Bu kişi size yardım edebilir ya da size bir uyarıda bulunabilir. dokuz sayısı bakın burada da çıktı. Burada da dokuz sayısı var. Kalp var. Evet, kalp sevgiyi ifade eder. Ve arkadaşlar bakın burada iki kişinin bir de böyle karşılıklı konuşması var. Ama biri arkasını dönmüş, biri sanki onu arkadan tutmuş gibi böyle. Burada şöyle söyleyeyim. E, hani bu tabii kalbinde çıkması bir kişinin aslında size karşı da niyetini de açığa çıkarabilir bu dönemde. Yani buna biraz şaşırabilirsiniz. Ama burada kova sembolü de var bu arada. Evet. Kova aynı zamanda hem burcun özelliği hem de Uranüs'ün etkisi de zaten var sizde.
Bu güzel bir şey arkadaşlar. Güzellikler diliyorum şimdiden. Allah hayra çıkarsın diyorum. Evet sevgili aslanlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir yorumun daha kanalı desteklerseniz sevinirim. Sizler için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Her hafta gördüğünüz gibi hem burç yorumu hem fal yorumu gördüğünüz gibi burada kanalda, bildiğiniz gibi kanalımızın, kanalımızın konsepti böyle zaten. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.